Sihirli kalem deneme. Hazır deneme. Denemeye hazır mısın?
Just stop this stupid.
Hazır mısın?
Ya anne nasıl?
Bayağı sihirli. Bak şimdi mesela şu kitabı alıyorum. İlk sayfasına bir şey yazacağım.
Anne hayır, o kitap bir...
Bak yazmadı zaten, gördün mü? Yazı var mı üzerine okuyabildiğin?
Ya.
Peki bana kapağını verir misin kitabın? Ay kitabın demişim, kalemin. Ver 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 ver. Hazırsan.
Bu ne anne? Işık saçan kalem. <laughs>
Hazır mısın şimdi?
Oh. Dur ben de deneyeceğim.
Sihirli diye boşuna demedim bunu ben. Hazır. Dur gel içeride deneyelim.
Neredesin ya? Versene.
Bir şey söyleyeceğim ama çok güzel değil mi?
Evet.
Gizli notlar falan yazarız. Rüya, Rüya. Babana bununla efsane bir kışkırtma yapabiliriz biliyorsun değil mi?
Ne?
Mesela bilmiyorum şu anda tam şey yapamadım ama bir kışkırtma yaparız bence.
Bir şey yaparız.
Bir şey saklarız bulması için de bununla böyle bir yerlere notlar yazarız. Nasıl fikir?
Evet.
Hadi gel bakalım bir deneyelim önce. Gel şöyle otur yere, çök çök çök. Peki buraya oturduğunda buraya biraz uzak değil misin? Yazı yazman zor olmayacak mı?
Şöyle şuraya bakayım.
Çök yere, çök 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 çök. Ay çok. Evet yaz bakalım şimdi.
Hazır mıyım?
Şöyle yazalım. Kızın elimizde yaz. Kızın elimizde. Onu geri vermek için
Ya. Dur. Onun
15.000 lira para istiyoruz.
yadigarı olmalı. Bir şey, bir yadigarı olmalı.
Ne yadigarı? Yadigar ne ya? Hadi yaz yaz, bir şeyler yaz bakalım. Önce bir okuyalım. Dur. Yaz sen. Sen şimdi bana bir şey yaz bakalım ne yazacaksın? Gizli değil, normal bir şey yaz.
Ama bakma bir saniye.
Ya bu şey çok güzel değil mi ya?
Bir şey yazacağım. Anneme bir not yazacağım. Gel ben.
Annem gözlerimi açsam ne olacak? Yazı mı görünüyor Allah aşkına, yaz. Okunmuyor ki. Bununla en son okuyor. Bakalım Rüya bana ne yazacak? Arkadaşlar siz böyle bir kalem gördünüz mü daha önce? Yorumlarda yazın. Bakalım Rüya bana ne yazacak?
Ne bakma.
Annem görünmüyor, okunmuyor. Eline kapatmana da gerek yok. Rüya, bunu okulda kullanmak yok ama, tamam mı? Böyle yazıp yazıp öğretmenin gelince kızlar siz ne yapıyorsunuz, nereye yazı yazıyorsunuz dediği anda hiç öğretmenim diyebileceğim bir şey bu. Bunu okula götürmek yok.
Bir saniye alabilir miyim?
Anlaştık mı? Hayır, hayır ben okuyacağım.
Ne
Yazdın mı?
yazdım okuyamıyorum.
Yazdın mı? Bakıyorum. Hiçbir şey görünmüyor. Bembeyaz kağıt şimdi. Ay bir dakika. Canım anneciğim. Dur. Şak. Sadece de şey, ışığın geldiği yerler okunuyor değil mi? Rüya ben de sana gizli bir şeyler söylemek istediğimde artık burayı bununla yazarım.
Ben sana bir şey daha yazdım.
Nasıl fikir?
Babamı kışkırtma.
Nasıl yapacağız?
Şimdi burayı sana
Bir dakika. Eşyaların üstüne yazabiliyor muyuz acaba? Deneyelim mi?
yaz.
Gel.
Elime de yazabilir
Şimdi sana izin veriyorum. Şu kapı var ya. Kapıya bir şey yaz. Küçük bir şey yaz. Kışkırtmada bunu kullanabiliriz. Yaz bakalım.
miyim?
Küçük dedim Allah'tan. Daha dana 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 dana. Allah! Bu ne? Kızın elimizde. Bana mı diyorsun bunu? Benim kızım benim elimde. Dur, ne yazdın?
Oku.
Kızın elimizde. Ay bir şey söyleyeceğim. Çok esrarengizli.
Altını da oku. Çabuk kaç.
Çabuk kaç. <gasps> Çok siliniyor mu peki öyle yapınca? Bakalım.
<laughs> Tam sildi sildi. Annem patlamasın silindi.
Biraz az. Dur dur. Bezle falan sileriz. Ama Rüya bir şey soracağım. Biz bunu çok eğlenceli oyunlar da yaparız biliyorsun değil mi?
Bu hemen bir tane.
Ben şimdi bir şey saklayacağım eşyaların. Bir tane eşyayı saklayacağım. Sonra da bir yerlere gizli bir şeyler yazacağım. Sana da bunu vereceğim. Bununla bulmaya çalışacaksın.
Babamın yadigarı demiştim ya ben.
Annem yadigar ne ya, böyle eski kelimeler.
Telefonunu saklayın.
Benim ona cesaretim yok. O kadar değil annem. Telefonumu saklayamam baba.
<laughs>
O olmaz. Arkadaşlar videomuzu yani karın yaz bir de bakın bana fidye verecek mi baban?
Kızın elimizde.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
esrarengiz sihirli kalemimizi beğendiyseniz yorumlarda yazın.
Bye bye.
Hoşça kalın.